Ee, İsmim Ökkeş Terzi, Terzioğlu Mühendisliğin kurucu üyesiyim. Ee, yaklaşık iki yıl önce e, Kırşehir'den buraya geldim. Memleketim burası zaten. Doğalgaz işiyle uğraşmak için gelmiştim. Ee, nasip bu seneymiş. Bu sene inşallah e, bir yıldır e, Armadaş yetkilileri çalışmaktalar. Doğalgazın ana hatlarını çekmekteler. E, bu sene de inşallah e, belli mahallelerimize çekildi. Temmuz itibarıyla Kale Mahallesi'ne ve Efsus Turan Mahallesi'ne gaz verilecek. Bir sonraki sene de Afşin'in kalan kısımlarına gaz verilecek. Ha, buna nispeten biz de e, dışarıdan gelen firmalara e, şey vermemek için kendi ustalarımızı sertifikalandırmak istedik. Bursa Ticaret Odası'na bağlı MESYEP, M Y K yani mesleki yeterlilik kursları ile iletişime geçtik. Sağ olsunlar Sıtkı Beyler, Sıtkı Can e, Beyler e, burada Ticaret Odası vesilesiyle e, buraya gelmelerine vesile oldular. Biz de ayın yirmi dördünde, yirmi dört Şubat'ta sözlü sınav yaptık ustalarımızı. yirmi dört yirmi beşinde hafta sonunda yine burada Terzioğlu Mühendislik'te uygulama sınavını yaparak buradaki yirmi yirmi beş tane ustamıza, tesisatçı ustamıza sertifika verdik. İnşallah birkaç güne sertifikalarını alacaklar ve doğalgaz iç tesisat konusunda hepsini hem bilgi yönünden hem tesisat yönünden işte burada kendileri uygulamalı olarak sınavda, eğitimde görmüş oldular. İnşallah bundan sonraki ustalarımızın e, sertifika almak isteyen kişiler olursa da bizimle müracaata geçerlerse kendilerine yardımcı olacağımızı buradan bildiririz. Şu an itibariyle de servis kutusu konmuş her evin, her apartmana doğalgaz çekileceğini buradan Afşin halkına duyuruyorum. Saygılarımla.